Sezgin'i ver, kızını al. Adamların mesajı net.
Sen bu adamın kızını vurmadın mı? Ya aynını Yeşim'e yaparlarsa?
Adamlar polis. Bizim gibi değil. Cesaret edemezler öyle bir şeye. Aileleri var. Hapse girmekten korkarlar. Merak etme, bir şey yapmazlar kızına.
Yalandan anlaşmış numarası yaparız. Sonra tararız hepsini. Kızıma dokunmak neymiş görürler.
Karşındaki adamlar salak değil. Hem kızını tehlikeye atma benim için. Bence dediklerini yapalım.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Merhaba Kenan. Ben Rıza Soylu.
Kızım yanında mı?
Evet.
Sesini duymak istiyorum.
Yarın duyarsın. Dediklerimi yaparsan şayet.
Ya yapmazsam?
Benim kızım yoğun bakımda bitki gibi yatıyor. Senin elinde benim kızımın kanı var. O yüzden sakın benimle tartışma, anladın mı?
Tamam, kabul. Sana Sezgin'i vereceğim.
Silahsızım.
Arayın üstlerini.
Kal orada kal. Kal. Abi temiz. Silah yok abi, temiz.
Musa eşimi alıp dönecek.
Şoför kızı götürür. Sen bizimlesin.
Önce kızı bırak.
Önce seni kelepçeleyeceğim. Gel buraya.
Kızın yüzü nerede?
Şş, bana bak, kaşınma. Biz insaf ettik diye hayattasın. Zorlama şansını.
Arda gel gel.
Çıkar çıkar.
Ah! Allah kahretsin ya.
Al şunu.
Ya olacak iş değil. Her şeyi yaptık Arif ama hiç kimse de Sezgin kadar kendini öldürtmek için zorlamadı. Nihayet bitti.
Bitene kadar canımızı çok yaktı.
Hepinize geçmiş olsun çocuklar.
O ne atıştı lan öyle?
Sana söz vermiştim değil mi kardeşim?
Ne işe yarayacak ki abi? Pınar iyileşecek mi şimdi? Kendini de bizi de bitirdi.
Alo.
Halletmişsin demek.
Adamı son anda anlaşmayı bozdu.
Ne demek bozdu? Kızım nerede?
Sakin ol. Git evine en yakın belediye otoparkını bul. Gri araç. Hadi.
Bunun leşi ne olacak? Kayıtsız kuyusuz operasyon yaptık. Kime nasıl açıklayacağız?
Ben orasını ayarladım. İsmail'ler ilgilenecek. Birazdan burada olurlar.
Onlar gelecekse sen durma burada baba. Gördükleri yerde alırlar seni.
Baba nereye gideceksin ki?
Ben kızımın yanına hastaneye gidiyorum. Beni arayan, cezaevine geri götürmek isteyen oraya gelip alsın.
Bekle baba.